Astrolojide Plüton, dönüşüm, yeniden doğuş, güç, kontrol, yıkım, bilinç dışı süreçler ve gölgelerle ilişkilendirilen bir gezegendir. Bir burçta ortalama 12 ila 30 yıl kalır. Çok yavaş hareket ettiği için genellikle nesiller ve büyük toplumsal değişimler üzerinde güçlü etkileri vardır. Bir bireyin doğum haritasında Plüton'un bulunduğu burç, kişinin hayatında hangi alanlarda derin ve köklü dönüşümler yaşayacağını, gücü nasıl deneyimleyeceğini ve bilinç dışı dürtülerini nasıl yöneteceğini gösterir. Plüton Terazi burcunda olan kişilerin ya da nesillerin temel özellikleri. Genellikle 1971-1984 yılları arasında doğan nesiller bu konumdadır. Plüton'un Terazi burcundaki yerleşimi, ilişkiler, adalet, eşitlik ve toplumsal normlar konusunda derin dönüşümleri işaret eder. Bu yerleşime sahip bireyler veya bu dönemde doğan nesiller şu özelliklere sahip olabilir. 1. İlişkilerde ve ortaklıklarda dönüşüm. Bu nesil, kişisel ve toplumsal ilişkilerin doğasını kökten sorgular ve dönüştürür. Geleneksel ilişki modelleri, evlilik, ortaklıklar, yeni bir gözle değerlendirilir. Eşitlikçi ve daha derin bağlara dayalı ilişkiler arayışı belirgindir. İlişkilerde güç dinamikleri ve manipülasyon açığa çıkabilir. 2. Adalet ve eşitlik arayışı. Plüton'un dönüştürücü gücü, terazinin adalet arayışıyla birleşince, bu nesil toplumsal eşitsizliklere, adaletsizliklere ve ayrımcılığa karşı güçlü bir duruş sergiler. Hukuk, insan hakları ve sosyal adalet konularında önemli reformlara öncülük edebilirler. 3. Toplumsal normların sorgulanması. Toplumsal kurallar, görgü kuralları ve estetik anlayışı yeniden şekillenir. Bu nesil, geleneksel değerleri ve toplumsal beklentileri sorgulayarak daha otantik ve bireysel ifade biçimlerini benimseyebilir. 4. Diplomasi ve müzakere becerileri. Çatışmaların dönüştürülmesi ve uzlaşma yollarının bulunması konusunda doğal bir yeteneğe sahiptirler. Ancak bu süreçte güç mücadeleleri ve manipülasyon riskleri de bulunur. 5. Güzellik ve estetikte radikal değişimler. Sanat, moda ve estetik anlayışında köklü değişimlere yol açabilirler. Güzellik standartları ve ifade biçimleri konusunda tabuları yıkma eğiliminde olabilirler. 6. İlişkisel bağımlılık ve bağımsızlık. İlişkilere derin bir bağımlılık geliştirebilirler, ancak aynı zamanda ilişkiler içinde kendi bağımsızlıklarını koruma mücadelesi verirler. İlişkiler yoluyla kişisel güçlerini keşfederler. 7. Gölgelerle yüzleşme. İlişkilerde ortaya çıkan gölge yönler, kıskançlık, manipülasyon veya bağımlılık gibi konularla yüzleşmek zorunda kalabilirler.
Bu süreçler, kişisel büyüme ve dönüşüm için önemli fırsatlar sunar. Zorlayıcı yönleri. Plüton Terazi burcundayken, bireylerde ilişkilerde aşırı güç mücadelesi, manipülasyon veya aşırı bağımlılık görülebilir. Karar verme güçlüğü, kararsızlık ve diğerlerinin onayını aşırı arama eğilimi ortaya çıkabilir. Adalet arayışı bazen katı ve acımasız bir yargılamaya dönüşebilir. İlişkilerde yaşanacak dönüşümler oldukça yıkıcı olabilir.